Arkadaşlar merhaba. Bu videoda key değiştirme işleminden bahsedeceğim. E, key değiştirmek e, aslında nedir? Bir e, sektörü varsayılan olarak key'i genelde F F F şeklindedir. Yani bunlar e, fabrikadan üretimde varsayılan key'leri bu şekilde belirlenmiştir. Fakat biz bu key'leri değiştirebiliyoruz. Şimdi tüm hepsini tekrar okuyalım. Ee, kartımız içindeki tüm sektörleri okuyalım. Read all dedim. Şuradan göstereyim de kartı tuttuğumu. Tutuyorum bakın. Şimdi arkadaşlar aslında ben şuraya niye gitti? Kartın pozisyonundan ötürü bazen gidebiliyor. Şuraya bir bilgi yazdım. Ee, sektör iki okunabiliyor. Yani sektör iki F F F key ile okunabiliyor. Ancak ben istiyorum ki okunamasın. Ee, bir tane yeni key ekledim arkadaşlar. F A F A diye key change kısmına, onu da göstereyim. Pardon, key change kısmından değil, key settings kısmından. Buradan add key deyip on iki haneden oluşan bir string giriyoruz. Ee, sayı ya da yani hexadecimal karakterler olabiliyor. sıfır ile dokuz arası, A ile F arası. Buradan girip eklemeyi yapabiliyoruz. Şimdi key change kısmına geldim. Key change kısmında bakın select key A, select key B var. Ee, ben key'imi seçiyorum. Artık F A F A hem A key'im olacak hem B key'im olacak. Burada access bit kısmı kafanızı karıştırmasın şimdilik. Bunlara hiç dokunmuyoruz arkadaşlar. Hepsi transport condition'da. Yani transport configuration şeydir arkadaşlar. E, bu F F sıfır yedi seksen pozisyonudur. E, buna dokunursanız kartınızı okunmaz hale getirebilirsiniz. Bunu değiştireceğimiz video da gelecek ama bundan daha sonra bahsedeceğim. Tabii ki key'i değiştirebilmemiz için mevcut sektörü authenticate edebilmemiz lazım eski key ile. Daha doğrusu bu key şu an mevcut key. Yeni key'imiz F A F A olacak. Ee, hangi sektörü değiştireceğimizi de seçmemiz gerekiyor. Biz iki numaralı sektörü değiştireceğimizi söylemiştik. Change sector diyorum. Kartı tutuyorum. Bakın key change successful dedi. Yani key başarıyla değiştirildi. Eğer işlem doğruysa e, benim şimdi şeyi okuyamamam lazım. E, sektör ikinin şu anda hepsi F F F'de. Benim okuyamamam gerekiyor sektör ikiyi. Bakın arkadaşlar, sektör iki okunamadı. İsterseniz bir de şuradan teyit edelim. E, tabii şu key'i bir değiştirelim. F F'ye gelelim. Sektör ikiyi oku diyorum.
Bakın arkadaşlar, sektör ikiyi okumuyor. Şimdi geldim, e, yeni key'imi giriyorum. Read dedim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, key'i değiştirdim ve okuma işlemi gerçekleşti. Bir de toplu okumada bakalım. Toplu okumada da işlem şu şekilde yapılıyor. Choose, choose key diyorsunuz. Buradan key'i seçip select key dedikten sonra read all diyorum. Ee, gördüğünüz üzere arkadaşlar, okuma başarıyla gerçekleşiyor. Key'i değiştiriyorum. Başka bir key yapalım mesela. Read all dedim. Ee, okumuyor arkadaşlar. Sadece atamış olduğumuz key ile e, okuma işlemi gerçekleştirebiliyor. Bir de yazma işlemini kontrol edelim. Hazır okuma işlemi demişken şuraya başka bir şeyler yazıyorum. Kendi adımı soyadımı yazayım. Write dedim. Tuttum arkadaşlar. Write successful dedi. Bakın, F A F A ile yazma işlemi gerçekleşti. Şöyle bir, bir daha okuma okuma moduna geçeyim de read diyelim. Evet arkadaşlar, hem okumayı hem yazmayı yeni key'imiz ile yapabiliyoruz gördüğünüz üzere. Şuradan videoyu sonlandıralım.